Link Eren herkese selamlar arkadaşlar, hepiniz de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün saatte çok güzel videomuza karşınızdayım. Bugün sizinle beraber arkadaşlar FNAF oynayacağız ama Roblox'ta FNAF oynayacağız arkadaşlar bugün. Gerçekten çok güzel bir şey olacak. Her neyse, videomuza geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zillerini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoda sizlerden şöyle bir 24 like bekliyorum. Eğer 24 like gelirse çok sevinirim. Hadi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Let's go. Şu anda arkadaşı da aldım, yanıma geldim. Şöyle oyna diyerek hemen başlayacağız. FNAF 1 oynayalım bence ya. Bir FNAF 1 ile bir başlayalım. Gece 1. Hazır dedim şöyle hızlı bir şekilde. Hemen başlayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Güzel bir video olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda başladık. Şu anda güvenlikçi olarak FNAF 1'e geldik arkadaşlar şu anda. Pizza dükkanındayız ve evet, animatroniklere görüyoruz. Arkadaşlar bakın, Freddy, Bonnie ve Chica'yı görüyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bayağı güzel olmuş bu arada. Şöyle Freddy'yi görüyorsunuz <laughs> arkadaşlar.
Czy to Freddy Fazbear? Oh, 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 oh.
Şöyle biz bir şeye doğru gidelim. Foxy vardı şurada bir yerlerde. Foxy. Foxy biraz değişik abi. Tamam, hiç Foxy'ye bakmayalım. Hemen odamıza geçelim. Allah, ne oluyor? Bismillah. Çağrıyı sonlandır dedim baba. Şurada bir mutfak anahtarı diyor. Tamam. Işığı kullan. Ha, böyle basıyoruz. Okey, böyle ışığı falan yakıyoruz. Tamam, ben şöyle başladık arkadaşlar. Kameraları kullan dedi. Ha, bu şekilde kameraları izleyebiliriz. Oy. Kanka bu ne? Ben bir şöyle dışarı bakıp geliyorum. Bak bizim elemanlar orada. Gördüğünüz gibi. Hemen ben odama geçeyim. Odada duralım. Burası birazcık karanlık. Şöyle. Heh. İlk geceden bir şey olmayacak sanırım arkadaşlar zaten. Gerçek oyunda da olmuyor. O yüzden buradan bakacağız. Saat bu arada 1 olmuş. İyi, biz bu şekilde kazanırız herhalde. Zaten ilk bölüm kolay olur her zaman. Şöyle hemen devam edelim bakalım. Bonnie gitmiş. Nereye gittin oğlum? Nereye gittin? Arkadaşlar Bonnie kaçmış. Aha burada. Tamam. Chica falan yerinde deme. Aa, Chica da gitti. Chica da gitti. Aha, Chica da burada. Orada bir şey var. Aa, geliyor. Geliyordu abi. Bak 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 bak. Bonnie burada. Bonnie geldi abi. Kapıda şu anda tam. Bonnie gitti mi? Oha, Chica. Bismillah. Abi Chica'ya bak. Bakma bana öyle. Çok korkuyorum.
Tamam, sakin ol. Sakin olun. Şu anda bitirdik. Şu anda görmüş olduğunuz gibi eski haline geri döndüler. Şu anda geldik. Bu arada bunu böyle hani sadece FNAF 1'i yok. FNAF 2, FNAF 3, FNAF 4 falan filan da var. Eğer çok seversiniz arkadaşlar bunu devam ettirmek istiyorum. Bölümde bir şekilde yapmak istiyorum. Diğer oyunlarını da oynarız. FNAF 2 falan da merak ediyorum çünkü. Eğer dediğim gibi beğenirseniz devamını çekerim arkadaşlar bunda. Onu da belirtmiş olayım. Çok güzel beğenirse dediğim gibi FNAF 2'sine diğer oyunları da oynarız. Evet arkadaşlar, şu anda animatroniklerin yanındayım. Şu anda biraz korkutucu değil mi? Yani zarar verecek düşünmüyorum ya. Buradan saldırmazlar herhalde. Saldırırlar mı? Bilmiyorum. Böyle duruyorum ama hiçbir şey yapmıyorlar arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar Chica yok. Chica. Chica yok. Allah, ben yanlış bir şey mi yaptım? Ben galiba yanlış bir şey yaptım arkadaşlar gelmekte ya. Chica gitmiş oğlum. Bir de göremiyorum önümü. Çok korkutucu. Önümü bile göremiyorum. Arkadaşlar Chica vallahi önüme bir yerine çıkarsa ben burada oyunu kapatırım abi. Nerede? Göremiyorum. Lan Bonnie de gitmiş. Bonnie ne ara gitti? Ve nereye gitti? Şu anda etrafım sarılı bak. Chica burada. Ha, Bonnie daha gelmemiş. Ama Chica burada bak bak. Şuna bak abi. Korkuyorum Chica. Kapıyı açsam ne yapacak? Aa, gitti galiba, dur. Gidiyor gidiyor gidiyor. Lan Chica. Chica. Bekle bakayım, beni görecek mi? Aa, bitti. Bitti. Selamünaleyküm. Aa bak hepsi geldi, bak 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 hepsi bir anda geldi. Neyse, burada videomuzun sonuna geldik. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilleri tüm arkadaşlar farklı videomuzda görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.